Evet arkadaşlar, Nissan 350z yedek anahtar yapımı. Şu şekilde bir aracımızı çalıştıralım. Bu aracın kendi anahtarı. Gördüğünüz üzere çalıştı. Bu da bizim diğer yapmış olduğumuz yedek anahtar. Gördüğünüz üzere her iki anahtarımız da çalıştı. Sizin de bu şekilde bir Nissan 350z aracınız varsa, bu şekilde bir anahtarla ilgili probleminiz varsa videomuzun altındaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Put a spell on you. Put a spell on you.